Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oyunumuza geçmeden önce like atıp abone ve zil butonunu açmayı unutmayın. Şimdi robotumuzu ayarlıyoruz. Ona güzelce bir e, yazı verdik ve bize kalp yazdı. Ben de seni seviyorum. Bu hiç olmazsa bebekten biraz akıllı. Şey olmaz. Lan maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Senin altlığa ihtiyacın var demek. Şimdi onu bulmamız gerek. Onu nereden bulalım şimdi? Şimdi seni buraya takalım. Açıldı. Şimdi buradan buluruz umarım. Burası neresi? Şurada kapı var. Ha. Vollenin altlığı. Bunu alıp ona mı takacağız şimdi? Bakalım. Tak bakalım. Elle takılamaz. Hmm. Peki ne yapacağız? Ne yapmamız gerek? Ha, şuraya koyacağız volini. Altına da altlığı yerleştireceğiz ve birleştireceğiz. Şöyle. Aynen. Tamam. Bu arada buraları biraz hızlandırdım. Biraz çabuk olsun diye. Hemen buraları yapalım. Ee, bakalım burada radyo var. Bebek var. Bebeği hemen, bebek bir işe yaramaz zaten. Şöyle at. At şunu şuraya. Aynen. Ay, bu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. At şunu. Volini şimdi nasıl sokacağız içeri işte. O bir merak sorusu. Lan ben ne yapacağım şimdi? Bari bir ipucu verin ya. Neyse alta inelim bakalım. Altta da hiçbir şey yok. Şöyle bir dünyaya gelsek keşke. Şu fırçalarla temizlesek keşke. Hayalimiz var. Kimler var? Tıt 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 tıt. Volini şuradan aldım bu arada. Şuradan. Burada ne var? Kitap. Kitap bir işe yaramıyor zaten. Bakalım göl ölmüş. Biz şimdi ne yapacağız? Ona başım ermedi. Bakalım şu kol. Aha, bu açmıştık abi hiç. Şimdi yukarı çıkalım. Benim başım hiçbir şey ermedi. Şuraya gitmek. Orada ne var şimdi? Ben onu anlamadım. Çekiçle mi yapacağız? Hayır.
Ya ne yapacağız ha? Tak şunu şuraya, belki bir şey buluruz. Tak bakalım. Ara bakalım. Burada mı bir şey var acaba? Ama hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Malzemeni ararken size bir hikaye okuyayım. Bir gün bir adam yolda yürüyormuş. Sonra ölmüş. Hikayemiz bu kadar. Şunu aşağı mı çekeceğiz? Hiçbir şey olmadı. Acaba şurada mı neyse bir şey mi var? Yok. Bu da ne? Bunu ne yapacağız? Bunu tak takmak olmuyor ki. Acaba şuralarda mı nesi var? Bakalım, radyo var. Aha, bu bize yakınlaşıyor. Lan piç kurusu. Nereye geliyorsun lan? Şimdi aşağı gidelim bakalım ne var. Gidelim gidelim. Bir türlü bulamadım ya. Acaba şu enerjiden mi lazım? Bu ne söylemek istiyor ben anlamadım. Yeni bir güçlendirici ekle. Robot onar. Ne yapacağız yani? Bunu buna top, e, koyamayacağız. Olmuyor. Şu ne işe yarıyor? Kapı tutucu. Şuraya mı işe yarıyor? Lan iki saatti ben bunu arıyorum ya. Neyse koy şunu şuraya. Önce altlık. Sonra üstlük. Ve çalıştır. Tak. Çalıştı. Ne, arkadaşlar kanala like, abone ve zil butonu açmayı unutmayın. Gerçekten şu an büyüyoruz. Gerçekten. Bunu çok seviyorum, seviniyorum. Bakalım şimdi nereye gitti Wally? Aha, deprem falan oluyor. Ne oldu, bebek yine mi geliyor? Piç kurusun. Hemen bak. Lan. Bebeğin neyi lan o? Aha, yolumuz da kapandı. Ne yapacağız şimdi? Wally nerede? Wally şimdi nereden bulmamız gerekiyor ki? Hiç söylemedi ki bize. Burada da hiçbir şey yok. Burada da yok. Ee, burada mı? Burada da değil. O zaman nerede yavrum?
Şurada mı? Hayır. Neredesin lan sen Boli? Şuralarda mısın? Bebek bizi gittikçe yakınlaşıyor bu arada. Nerede? Buralarda mısın? Lan Boli. La bir türlü bulamadım. Neredesin lan sen? Ne yapacağız şimdi? İki saatte arıyorum. Çok vakit kaybettik bu arada. Tornavida. Ne yapacağım ki şimdi onu? Şurada mı acaba? Oo, buralarda falan da değil. Ben ne yapacağım yani? Her tarafı on kere dolaştım. Ne bileyim vallahi hiç bulamadım ben de. Of. Yukarılarda olma ihtimali var. Buralara da bakalım. Şurada çıkamıyoruz ki. Ne yapacağız yani? Hemen ya sokacağım şimdi ya. Nerede lan bu? Aa, çıldırdım ya. Senin şimdi ben beb... Lan. Senin ben yedi cessinin, ananın avradının elinden öpeyim senin ben elinden. Elinden öpeyim ben seni. Seni kaç kere aradım lan. Voli misin, Loli misin? Hatta bilmiyorum. New misin? New. New. Şimdi bunun istediğini vermemiz lazım diyor. Al. Ne istiyorsun lan sen? Lan tornavida istiyor lan bu. Hemen arayıp bulmamız lazım. Tornavida neredeydi? Neredeydi? Aklıma sıkmaya çalışıyorum. Şu muydu? Tornavida. Ama bu da galiba başka bir şey istiyordu ama. <laughs> Berbatım ya. Arayalım hemen. Bakalım nerede? Şu mu? Hayır. Şu mu? Hayır. Hayır. Şu mu? Aha evet. Ver bakalım. Tahmin et. Voli. Voli voli sarı saçına kurban olurum. Dırı dırı dırı. Senin neyin gözümden nasıl ararım ben. E sonra ya. Ya sanki yukarı taraflardaydı ama şurada olması gerek, şuralarda. Bakalım. Burada değil, burada da değil. Bu burada da değil, bu da değil. Bu ne lan? Siyah şey.
Aha işte burada. Hemen verelim. Ama abi gidemedik ya. Lan kendi için istemiş lan. Ya. Sonra ne istiyorsun? Çabuk söyle. Çekiç hemen şurada var. Al ver. Tamir et bakayım. Hemen hemen hemen. Çabuk ulan, seni mi bekleyeceğiz? Seninle gönlüm bağlamışım çözülmüyor mihriban. Aç kapını. Aç kalbini bana. Voli sen neredesin Voli? Aha ara sahne. Amına koduğumun bebeği gelecek şimdi bak. Aha, şuna bak şuna. Neyse arkadaşlar. Ee, bu bölümün de burada sonuna gelelim artık. Gerçekten bu bölümü çekerken çok e, mutlu oluyorum yani. Kanala like atıp abone olup ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi gerçekten çok seviyorum. Ve hoşça kalın. Bye bye.